Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynuyoruz. Bir dahaki oyunumuzda bir tane anket başlatacağım. Ya da başlatmam. Bir tane short videosu atarım. Ondan yorumları yazarsınız ne istediğinizi. Hadi bakalım başlıyoruz akıllı çay bardağı. Hareket edebilir mi bu şey? Hareket edebilir mi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Dur lan, bir şey tutmadık. Ne tutalım? Sandalye. Hayır. Ortamda, mutfakta ya da bulunabilir mi şey mi? Evet. Hayır.
Sen düşün düşün, otur otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Lan. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Dört köşesi.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Evet, vardır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Bildim galiba. Den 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 den.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır, yoktur.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur.
Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Hayır. Sandalyenin ayağı vardır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Bu şeyin genellikle metalden mi yapılır? Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Tahtadan yapılır.
Bilemedim gitti.
Benim bildiğim tahtadan ya da şeyden yapılır, plastikten yapılır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Çalışma masasında bulunabilir bir şey mi bu? Hayır. Duvara ya da tavana genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin? Evet, vardır. Bu beni duyuyor mu? Duyuyorsa yorumlara bir, duymuyorsa iki yazın.
Sen düşün düşün, otur otur. Sen rahat ol, ben beklerim.
Genellikle dört ayağım vardır bu şeyin. Evet. Dedim ya lan.
Düğmesi var mı bu şeyin? Ne alaka lan? Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Evet, sapı olarak ayağı kastediyorsun.
Bildim galiba. Dem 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 dem.
Üzerine oturmak için mi? Evet, buldum.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet, bildin.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Evet. Ama şöyle bir şey yapacağız. Bu sefer de hepsine evet cevabını vereceğiz. Hadi bakalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu...
Konuşma. Her şeye evet. Hadi bakalım burayı <laughs> merak ediyorum cevabını.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Gönder. Ben önceden birkaç kere söylemiştim. Ben yazıyorum.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
<laughs> Peki veriyorum. Hayır.
Şimdi sen aklından bir şey
Sus. Şimdi her şeye hayır cevabını veriyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz şimdi birinci sorudan. Büyüklük olarak mikrodalga fırına konulabilir bir şey mi? Büyüklük olarak mikrodalga fırına konulabilir bir şey mi? Lan bir şey tutmadık ki, hemen ikinci soruya geç. Dördüncü soru mu? Emin değilim. Her şeye emin değilim diyeceğim. Yok. Rastgele basıyorum sadece. Hop. Emin değilim.
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Evet. Hayır. Hayır. Evet. Emin değilim. Hayır. Evet. Emin değilim. Hayır. Evet. Emin değilim. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildin.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Çünkü hiçbir şey bilmiyorum.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Tekrar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Hadi bakalım noodle. Bu sefer tutuyoruz. Noodle, noodle, noodle. Bir şeyin oyun oynayabilir misin? Hayır.
Ha tamam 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 tamam. Ya.
Ortamda bir mutfakta bulunabilir bir şey mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadım mı?
Noodle. Emin değilim. Her yerde bulunabilir. Hadi bakalım, büyüklük olarak mikrodalga fırın içine sığabilir mi? Evet, sığabilir.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Ortamda bir mahalle, marketten ya da manavdan satın alınabilecek bir şey mi bu?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağım.
Evet. Marketten satın alınabiliyor. Bu şeyi yiyip içilebilir bir şey mi? Evet. Tarlaya da ağaç tam yetişir? Hayır. Suyla mı yıkanır? Emin değilim bundan. Tatlı bir şey mi bu? Acılısı da var.
Dur bakayım biraz
Bu şeyin ortamda bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Lan noodle soruyorum. Ne enteresanı. Genellikle beyaz renkte midir bu şey?
Bildim galiba.
Sarı.
Den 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 den.
Bak arkandaki Lipton renginde.
Heyecan müziği.
Ben niye marka? Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Ve kapağı var mıdır? Noodle'ın kapağı yok. Yok yok yok. Pişmeden ya da çiğ olarak yenebilir mi? Evet. Ben çıtır çıtırını severim. Bir şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Makarna uzun ve ince.
Sen düşün düşün otur.
Genellikle yeşil renkte midir bu şey? Hayır. Sarı.
Ya sen hala benim
Bu şeyin bir şey pişirmek için mi kullanılır?
Hayır. Oha, ne oluyor lan? Ben bu kadar şeker içmiyorum. Hayvan ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şeyim bu? Hayır. Buğdaydan üretiliyor. Bir şey esnek ya da yumuşak mı? Yani
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi? Hayır. Sıkılınca paramparça olur. Hareket edebilir mi? Hayır. Uzun ince bir yoldayım gündüz gece.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Bu şeyin içinde bir şey konulur mu?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Uzun ince bir şey mi? Evet. Hani 20 soruydu lan, 21. oldu. Kırılmadan, kesilmeden kolay konulabilir mi?
Ha tamam, yaklaştım.
Hayır. Salata konulur mu? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Hayır. Cam yenir mi?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bile bile bilemedin. No. Dul. Gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Hayır, neyse. Hadi size ben bay bay diyorum ve görüşürüz.